Merhaba sevgili izleyiciler. Konuğumuz Liberal Parti Kurucu Genel Başkanı Zübeyir Gülabi Bey ve çeşitli sorularımız olacak. Gündemle alakalı, partiyle alakalı, Türkiye'nin yaşadığı süreçlerle alakalı, yaşadığı olayla alakalı çeşitli sorularımız olacak. Başkanım teşekkür ediyoruz böyle bu şekilde bize vaktini ayırdığınız.
Ben teşekkür ederim Bünyamin Bey. İnşallah güzel programlar yaparız.
İnşallah başlıyoruz başkanım. Başkanım öncesinde de bir siyaset geçmişiniz var ama bu siyasete atılmanızın temel sebebi nedir? Hani klasik olacak ama Cem Yılmaz'ın sorduğu gibi neden siyaset?
Evet, biz siyasetle ilgilenmesek de aslında siyaset bizimle ilgileniyor Bünyamin Bey.
Evet.
Çünkü siyaset çıkardığı kanunlarla, anayasasıyla, anayasa zaten siyasi bir metindir. Toplumun nasıl yönetileceğini, devletin halkla ilişkisinin nasıl olacağını, hükümetin ne kadar yetkili olacağını belirleyen kurucu metindir anayasa ve siyasal metindir. Yani bir devletin vatandaşı olduğunuz andan itibaren aslında siyasi bir varlık. Siyaset sizinle ilgileniyor. Siz ne kadar köyünüzde, kasabanızda otursanız, sıradan bir vatandaş gibi siyasetle ilgilenmiyorum deseniz de siyaset sizinle ilgileniyor. İyi yönetildiğinde siz biraz mutlu oluyorsunuz. Siyasetçiler kötü yönettiğinde ödediğiniz arabanın vergisini tekrar vermek zorunda kalıyorsunuz. Mesela siz hiçbir şey yapmadınız ama siyaset geliyor sizin cebinizden paranızı fazladan alabiliyor. Onun için siyaseti eski alimlerimiz de önemli işler arasında saymışlar. Neden biz siyasete girdik? iki bin on üçten sonra Türkiye'de siyasetin alanını daralttı. Daraltan da kendisine daraltılan siyaset alanını büyük bir cesaretle açan insan yaptı. Kendisine siyaset alanı aynı bugün hepimize olduğu gibi çok daraltılmıştı. Büyük bir cesaretle, büyük bir girişimle bu alanı açtı. Açtığı alanı işte Avrupa Birliği girişimiyle genişletmeye çalıştı. Fakat iktidar onu kuşattı. İktidarın otoriter ruhu içine kaçtı. Hızla siyaset alanını Gezi protestoları sebebiyle, Arap Baharı sebebiyle, bugün zaten dünyanın en önemli konusu da bu Arap Baharı'nın halen bitmeyen sonucu Suriye biliyorsunuz. Maalesef Gezi on yedi yirmi beş, on yedi yirmi beş yolsuzluk haftasındayız biliyorsunuz. on yedi yirmi beşin sanıkları maalesef Hırsızları tutuklayanları içeri attırdılar. Hırsızları tutuklayan polisler, hakimler, savcılar, memurlar neyse on senedir hapis yatıyorlar. Hırsızlar serbest ve iktidardalar. İşte siyaset sonra on beş Temmuz oldu ve iyice bitti. Ve K H K'lar oldu bu arada biliyorsunuz. Yüz binlerce insan, belki milyona varan rakamda insanlar, vatandaşlarımız olmayan suçlarla K H K'lı olmaları bir suç olarak onlara yetti. Mahkemeler de bunu öyle dedi. Sen K H K'lısın dedi yani. İdari mahkemeler, Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi bile ilk zamanlarda sen K H K'lısın, suçlanman için her şey yetiyor dedi. Sonra siz K H K'lı olduğunuzda eşiniz, oğlunuz, kardeşiniz, babası, anası K H K'lı diyerek onlar da suçlandılar ve K H K'lı oldular.
Yani başkanım, iki bin on üçten itibaren siyasetin alanı daraldı, ülkede bir tıkanma yaşandı. İşte ellili yıllarda Menderes'in dediği gibi yeter söz milletindir. Siz bu siyaseti alan açmak için, tekrarından Türkiye'nin demokratik hukuk eksenine oturtmak için mi siyasete atıldığınızı vurguluyorsunuz?
Evet, aynen öyle. Bu daralan alanı daha önce Adnan Menderes'lerin, Demirel'lerin, Özal'ların, hatta Tayyip Erdoğan'ı, yani gariptir, örnek vermek zorunda kalıyorum Tayyip Erdoğan'da, büyük bir çabayla açtıkları gibi biz de bu alanı açıp devleti hukuk devleti haline anayasamızda yazdığı gibi biz şimdi bu siyasete atılmakla da anayasamızın sorumlu, eğitimli, iyi vatandaşlarına verdiği görevi de yapıyoruz. Biz bunu bir görev, anayasal görev olarak da yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti laik, sosyal bir hukuk devletidir. Fakat hukuk çıktı devletten şu anda. Laiklik ne kadar kaldı o ayrı mesele. Sosyal yönü Cumhurbaşkanı ulufe dağıtan bir adam haline geldi. Yani devletin sosyalliği değil de işte asgari ücreti belirliyorlar. Cumhurbaşkanı diyor ki ya ben vatandaşıma bunu az gördüm, iki lira daha ilave edin. on yedi bin lira olan asgari ücret on yedi bin iki lira yapabiliyor. Halbuki devlet harcamaları kanunla yapılır.
Hazineden yapılacak her harcama, bütçeden yapılacak her harcama kanunla yapılır. Devleti hukuk devletine tekrar dönüştürmek için anayasanın iyi vatandaşlara yüklediği görevi yapıyoruz arkadaşlar. Biz de sorumlu ve iyi vatandaşlar olarak bu görevin sorumluluklarını alarak yola çıktık ve bunu başaracağız.
Yola çıktınız. İnşallah başkanım diyoruz. Neden Liberal Parti isminden mutabık kaldınız?
Çünkü neden diye başlıyor hep şeyler. Halbuki neden sorusuna çünkü diye karşılık verilir değil mi? Ama bugün e, medyada hep çünkü neden diye devam ediyor konuşmacılar. Türkiye'de sol politikalar kısmen denendi. İşte Bülent Ecevit'in sosyal demokrat şeyleri. E, uygulayamasalar da sosyal demokrat politikalar iktidar oldular. E, milliyetçilik zaten iktidarda at koşturuyor. Bundan da hiçbir faydamız olmadı. İşte sadece Şehitler Tepesi boş kalmadı ve devlet adamlarımız şehitlerin tabutlarına dirseklerini dayayarak ne mutlu sizin çocuğunuz şehit oldu diye sıvasız evde oturan vatandaşlarımızı çocukların ölümüyle kutladılar. Dindarlık zaten yirmi iki senedir iktidarda. Laiklik C H P'nin işte iktidar dönemi zirvesiydi bunun. Yani milliyetçilik iktidar oldu. Muhafazakarlık iktidar oldu. Solculuk iktidar oldu Türkiye'de. Bir tek özgürlükçülük iktidar olamadı. Türkiye Cumhuriyeti'nde, hatta Türk tarihinde, Osmanlı tarihi dahil, özgürlükçülük iktidar olamadı. Liberalizm özgürlüğün ideolojisi. Sen özgür olursan daha başarılı bir iş adamı, daha başarılı bir öğretmen, daha başarılı bir maliyeci olacağına inanıyorum ben. Onun için seni özgür kılarsam ben başarılı bir devlet adamı, başarılı bir siyasetçi olacağım. Özgürlük iktidar olmadı Türkiye'de. Sıra liberal iktidara geldi ve halkımızın bu siyasi tıkanıklığını aşmak için de özgürlükçü bir ideolojiye ihtiyaç vardı.
Tam bu noktada başkanım, özgürlükçü bir bakış açısını parti hedefi olarak işte nasıl bir uygulama zemini bulacaksınız? Bu özgürlükçü bakış açısıyla ülkenin konjonktürünü, durumunu, yasalarını nasıl meydana getireceksiniz? Hani parti hedefiniz bu doğrultuda nedir?
Parti hedefimiz
Liberal Parti'nin özgürlükçü bakış açısını Türkiye'ye nasıl yansıtacak?
rahmetli Kazım Berzek liberal bir devleti şöyle tanımlıyor. üç D ile tanımlıyor. Devlet üç D ile uğraşmaz diyor. Ne demek? Devlet vatandaşın diline, dinine ve donuna, yani kıyafetine karışmaz. Şimdi bizim iki bin yediye kadar, ona kadar hatta üniversitelerimizde bir başörtü yasağı vardı değil mi?
Evet.
seksenlerde cidden başladı. Aslında altmış beşlerde Ali Babacan'ın halası Hatice Babacan ismiyle başlayan bir problem. Ta, yani kırk sene sürdü bu problem. kırk beş sene sürdü. Üniversitelerde başörtüsü yasağı. Ordu'da dindar subay, astsubayın ihracı meselesi. yirmi sekiz Şubat'ta işte kamu kurumlarında dindar memurların sorun olması. Bakın bunlar hep özgürlüğü kısıtlayan eylemler. Türkiye'nin bir irtica diye bir problemi oldu. Dindar memurlar irticai iş yapıyor diye göründüler. Bir sürü insan, buna ben de dahil, devlet kurumundan irticai görüşlere sahip olduğu gerekçesiyle ihraç edildi. Komünist olduğu gerekçesiyle Nazım Hikmet'in şiirini okudu diye ya da sosyalizmin alfabesini okudu diye tehdit görülen. Ya Kuyucaklı Yusuf'u yazan adam Türkiye'ye tehdit olabilir miydi? Bu adam öldürüldü. Aldırma Gönül gibi bir şiiri yazan insan bir ülkeye, bir devlete tehdit olabilir miydi? Sabahattin Ali'den bahsediyor. Tehdit görüldü. Ne bileyim ben Türk'üm dediği için Alparslan Türkeşler, Nihal Atsızlar hapse atıldı. Kürtçe konuştuğu için, Kürtçe halay çektiği için, Kürtçe kahve istediği için insanlar hapiste bugün. Ya biz Kürtlerle bunu nasıl yapıyoruz? Ben bunu söylerken utanıyorum yani. Kürtçe konuştuğu için ceza alan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının varlığından bahsederken insanlığımdan utanıyorum. Bunlar hep özgürlüğü kısıtlayan. Halbuki biz ne zaman özgürlükçüysek, milletin dini, dili, yaşayışı problem olmadıysa çok güçlü devlet olmuşuz değil mi? İşte dünyanın en güçlü devletlerinden birisi Osmanlı'dır.
Evet.
altı yüz otuz sene hüküm sürmüş, yaşamış ve bunun dört yüz senesi bölgesine, kıtalara, üç kıtaya nizam veren devlet. Kimsenin diline, dinine, donuna yani kıyafetine, yaşam tarzına karışmamış. Ermeni şarabını üretmiş bağında, bahçesinde ya da Hristiyan. Müslüman tarikatına, dergahına, tekkesine gitmiş. Herkes kendi içinde gayet güzel yaşamış. Onun için biz herkesin yaşam tarzı, düşünce tarzı özgür oldu. Aynı Churchill'in ifade ettiği gibi sabah beşte kapınız çaldığında gelenin sütçü olduğundan eminseniz demokrasi vardır orada diyordu ya Hitler'in faşizmine karşı.
Evet.
Türkiye'de bugün gece ikide sabah beşte insanların evi basılıyor. Kazım Güleçyüz gibi seksen yaşında karıncayı incitmemiş, Melek İpek Anne gibi Türkiye'yi eğitim çil çil okullar serpen bir kadın yetmiş sekiz yaşında hastalıklarıyla boğuşurken terör suçuyla tutuklanırken Atatürk Havalimanı'nı basıp kırk altı kişiyi öldüren, yüz yirmi kişiyi yaralayan, katleden katiller Serbest bırakılıyor ve İletişim Başkanlığı da yayınladığı bir bildiriyle ya bunlar şuydu buydu falan diyerek savunmaya çalışıyor. Özgürlüksüzlük işte ne oldu? on senede geldiğimiz nokta, on sene önce dolar T L kuru bir dolar iki nokta yedi liraydı. Bugün otuz beş lira. Ekmek yetmiş beş kuruştu, on lira. Benzin dört liraydı, kırk beş lira. Tüp yetmiş liraydı, dokuz yüz lira olmuş. Özgürlük ekmektir. Hukuk zenginlik. Bu özgürlüğü biz sağlayamazsak işte gördüğümüz gibi fakirleşiyoruz. Bunun için ekmeğe ihtiyacımız olduğu kadar hürriyete ihtiyacımız var. Onun için zamanın alemi demiş ki ben ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz, özgürlüksüz yaşayamam.
Peki başkanım, parti hedefi olarak bunları yasalar boyutuyla mı hani gerçekleştireceksiniz, kadrolarınızla mı? Bu zemine Türkiye'yi nasıl çekmeyi düşünüyorsunuz?
Türk halkı hep özgürlükten yana oy kullanmıştır.
Hani
Mesela Demokrat Parti yeter söz milletin dediğinde Anadolu'yu işgalden kurtaran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve İnönü zaferleriyle kurtuluşumuzu müjdeleyen ama sonra milli şef olan İsmet İnönü'yü halkımız daha özgür olmak için iktidardan indirmiştir. Değil mi?
evet.
Türk halkı hiç otoriteden, otoriterlikten yana oy vermemiş. Türk halkı hep özgürlükten yana oy vermiştir. İşte bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra darbecileri destekleyen C H P'nin ve askerler seçim sonucunu heyecanla bekliyorlar. C H P'nin büyük bir oy kazancıyla sandıktan çıkacağını ve askerler iç huzuruyla iktidarı tekrar C H P'ye teslim edeceklerini düşünüyorlar ama Adalet Partisi birinci parti çıktı. bin dokuz yüz seksen darbesinde sonra seçimden bir gece önce Junta lideri Kenan Evren televizyondan konuşma yaptı. Ben o zaman Harbiye'de öğrenciydim. Kenan Evren konuşmasında aslında dedi ki Turgut Özal'a oy vermeyin dedi. Ve Turgut Sunalp Paşa'ya, emekli orgenerale oy verin demek istedi. Ertesi gün halkımız Turgut Özal'ı tek başına iktidar yaptı. Turgut Özal ekonomiyi de liberalleştireceğim, devleti de liberalleştireceğim. İşte din, inanç, kanaat, fikir ve konuşma özgürlüğünü sağlayacağım diyen insanı halkımız seçti. Sonra yirmi sekiz Şubatçılar tek parti dönemi devletçiliğini inşa etmek için girişimlerde bulundular. Özellikle de dindar kesimi.
Hatta dindar bir sahibi dindar olan firmanın ürettiği bisküvinin bile kantinlerde satılmasını yasakladılar biliyorsunuz. Liste yaptılar. Yasaklı iş adamları listesi. Ve Genelkurmay Başkanı ne dedi? yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek, bin yıl. Bunu dediğinden sene sonra Türk halkı yirmi sekiz Şubatçılarla beraber Beşiktaş oynayan bütün siyasi partileri sildi attı, yepyeni bir partiyi. Adalet ve Kalkınma Partisi, bugün kurtulmak istediğimiz partiyi iktidara getirdi. Türk halkı özgürlükten yana oy kullanır. Onun için biz halkımıza tabii ki gidip anlatmak zorundayız.
Evet.
Halk alternatifi görmeli. Son on senedir A K P'nin sürekli seçim kazanıyor olmasının, siyasetçilerde de bir umutsuzluğa sebep olmasının sıkıntısı, siyasetin halkın önüne alternatif koyamaması. Yani altılı masa iyi bir alternatif olduğunu ortaya koyamadı. Çünkü ikinci tura kalan seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'nun içinden Ümit Özdağ çıktı. Yani Ümit Özdağ mı, Süleyman Soylu mu? İkilemine kaldık değil mi?
Evet.
Tayyip Erdoğan'dan daha fanatik milliyetçilik konuşulmaya başladı. E o zaman bu halk niye oy versindi? Se- seccadeye bastığını bilemeyen bir lider.
Daha iyisi iktidar.
Yani biz bunu anlatmaya çalıştık halka. İşte seccadeye basmanın bir şey olmadığını, evet, seccade hiç önemli değildir bir bez parçası olarak o manada. Ama niye biz bunu halka anlatmak zorunda kalıyoruz? Koskoca lider seccadeye basıyor ve görmüyor. Çünkü körlük var orada.
Hmm.
Göremiyorlar onu. Onun önemli olduğunu, halk için önemli olduğunu bilmiyorlar. Çünkü o tarafları zayıftı. Bu halk buna oy vermedi. Yani her bakımdan halka, gelenekleriyle, yaşam tarzınızla, inancınızla ve sizin kendisini bir adım ileri özgürlüğe, bir adım ileri yaşam tarzına taşıyacağınıza da ikna olması lazım. Yoksa olmuyor, vermiyor ve cesur olmalısınız. Yoksa çok yetenekli, çok kabiliyetli siyasetçiler halkın önüne çıktılar. Kaybettikleri belki tek nokta istikrarlı ve cesur olamamaları, olamamalarıydı. Halk özgürlük istiyor ama cesur da lider istiyor.
Peki başkanım, bu doğrultuda özgürlük isteyen Hukuk isteyen, demokrasi isteyen, hak ve özgürlüklerini, temel haklarını sizin dediğiniz gibi, Churchill'ün dediği gibi güvende hissetme duygusunu elde etmek için size ve partiye nasıl bir destek vermeli? Sizin beklentiniz nedir destekçilerinizden, partinize gönül vermiş kişilerden, üyelerinizden? Kısaca açıklar mısınız?
Arkadaşlar, özgürlük dediğiniz anda ortada bir mücadele var. Özgürlüğün karşısı bir boşluk değildir. Özgürlük dediğiniz anda bir sıkıntıya karşılık bu kelimeyi kullanıyorsunuzdur. İşte konuşamayan, gösteri yapamayan, açlığını protesto edemeyen insanların ülkesi. Yani ne yapalım? Tunus'taki genç işportacı çocuk gibi kendimizi mi yakalım? Hayır. İşte Liberal Parti var. Geçinemeyen, asgari ücretinden şikayeti olan, emekli maaşından şikayeti olan, torununa hediye alamayan dede, oğluna pantolon alamayan işçi, S G K kaydını bile yaptıramayan K H K'lı, Kürtçe kahve getirdi diye mahkemeye giden garson Liberal Parti. Yani özgürlüğe gelmeli. Bir arada durarak, güçlenerek sağlanacak, kazanılacak bir şeydir. Liberal Parti'ye bekliyoruz. Liberal Parti teşkilatlarına katılım olursa biz seçimden sonra özgür bir Türkiye'yi vaat ediyoruz ve bunu başaracağız Bünyamin Bey.
İnşallah başkanım.